Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün evimizin şu üst tarafına hanımla beraber kazayağı toplamaya gidiyoruz.
Herkese hayırlı günler, hayırlı işler.
Geçen yağan yağmurlarda arkadaşlar buralar sel oldu. Biraz kopmalar oldu buralarda.
Sular daha ne kadar duruyor.
Evet. Kaldırıklar. Buralarda görünüyor ama o yukarılarda da var belki de kaldırık.
Ha burada kaldırık olurdu ama
Bu sene yok.
ne yok. Bunu kuş otları sarmış kaldırıklarını.
Ne kuş? Kuş kalmaz mı?
Onu kuş yok, kuş otu da.
Evet.
Şey, zakak değil ya.
Cıkaklar. Şuralardan başlayalım ha.
Da yok, dur sarmayı da uyanda, uyanda vardı.
Yok mu?
Oradan geçen sene toplayıp paralar almış.
Şöyle yerlere baka baka gidelim.
Ha bunlardan da biraz toplayayım da
Neden?
dizime koyayım bakayım belki iyi gelir. Ha bu damar otunda.
Damar otundan.
Evet, bunlar akşamdan böyle otururken sarmak lazım.
Dizine saracaksın değil mi?
Aynen. Yine bunları iltihaplı yaralar eskiden koyduk ama belki buna da iyi gelir herhalde. Yara olmaz değil mi?
Bilmem.
Sonuçta daha büyükler. Bunlar yeter herhalde değil mi?
Yeter ya. Bir seferlik yeter.
Bir seferlik oldu mu yeter zaten her gün. Burada ek nasıl olsa.
Şöyle buralara gazaya bakarım. Ya buralarda kara hindiba da var mı? Onlardan da toplayacağız birkaç gün sonra inşallah.
Onların inşallah istiyoruz ama yapamayız inşallah.
Evet.
Yapmaya çalışacağız. Baksana ablası da düşmüş.
Ana buralarda gazaya var.
Hani
Şuralarda var ama onlar o aralardan çıkar.
onlar kazayağı değil ki. Ha bunlar mı diyorsun?
Ha.
Onlar kazayağı değil ki.
Kazaya.
Yok. Papatya. Ha bunlar papatya.
Papatya diyor o berisinde sen görmüyor musun?
Ha bu. Ha burada bir tane var ha.
Aha bak şu.
Ha bu da tamam işte. Ha bunun dalı gitmiş.
Hı.
Parçalandı. Olsun, parçalansa da bir şey olmaz da.
Evet.
Ha buraya bir bakalım. Ha burada. Baktım yana vardır ha. Buralarda güzel var.
Evet baksana hey mübarek. Ne güzel var burada.
Alttan da su akıyor hala. Kazayağının birçok çeşitleri var arkadaşlar. Tabii ki bizim takipçilerimizin çoğu bilir ama bilmeyen arkadaşlar, ablalarımız, abilerimiz de illaki vardır. Bunun biz mesela bizim bildiğimiz şöyle ıspanak gibi kavurması var. Ee, gözlemesi ne biz yapıyoruz. Çok güzel oluyor, çok seviyorum.
Evet.
Ondan sonra yumurtalısı, sade yoğurtlusu, haşlayıp böyle yoğurtlusunu yapıyoruz. Yani bizim bildiklerimiz daha farklı <clears throat> şeylerde de yapanlar vardır illaki.
Şurada da
Bizim bildiğimiz bir sade yapıyoruz, bir pirinçli yapıyoruz, yoğurtlu yapıyoruz, gözlemesini de yapıyoruz, o kadar. O kadar da yeter zaten her şey. Bir de pilavını yapıyoruz. Pilavını ben çok seviyorum.
pilavı çok güzel oluyor, evet.
Bulgur pilavı, bulgurla beraber pirinçle dolayı ama bulgur pilavına daha çok güzel yakışıyor. Böyle şey olarak, çiğ olarak da sanki tüketen arkadaşlar var idi. Bize daha önceden söylemiştiler. Salata gibi de şöyle tabii ki yenir yani.
Onlar güzel bak, oralarda var.
Burası
Hı hı. Buna baksana mübarek, ne güzel. Gayet güzel olmuş bunlar ya.
güzel tabii, şimdi bayağı otlar.
Karın altında bir şey olmamış bunlara.
Otlar bayağı büyüdüler. Burada var ama çok karışık biraz. Buralarda kuzu kulağı çok olurdu ama şu an yok herhalde. Hiç görmedim.
Şuralarda olabilir yerlerde.
Şurada
Evet, buralarda var.
vardır. Boğazın içinde de güzel olması lazım. Orada güzel olur. Ezmiş herhalde geçerken bayağı. Biraz biraz da gidip geliyorum ki o yana bu yana bahçeye. Şöyle yakın çekimde yapabilirsin. Burada biraz otların içinde daha fazla ya, fazla otların içinde yerinde belli olmuyor. Toplananlar daha güzel.
Şuralarda var.
Bunu mu diyorsun?
Hı hı. O elin altında var. Papatyaların orada.
Papatyaların mı? Hindibaların mı?
Arnavut. Orada da beri de.
Papatya da var, hindiba da var. Aynen. Ha burada da.
Beri de beri de.
Nerede? Burada mı? Aha burada.
Hı hı.
Ama bunlar biraz şey ince ince karışık. Bir yerde oldu mu çok görünüyorlar da.
Evet.
Şey olarak ince ince böyle kökleri ayrı ayrı ya.
Bunlar bir de herhalde fındık çulufunun şeyinde olmuştu.
Olabilir buraya. Fındık ayıklayı yapacağız.
Bak o ne güzel.
Burada.
Muhammed'in bilekliklerini mi takmış?
Evet. Muhammed takmayı onları ben de
Ama şurada da var.
bıraktım onları. Evet. Bayağı da büyümüşler bunlar. Şuralarda güzel var idi, görmüştüm.
Yukarı doğru var.
Küçüktü gördüğüm zaman ama şimdi büyümüştüler ya.
Oralarda var ama küçük herhalde.
Var işte, bazıları küçük, bazıları büyümüş. Olsun, küçüğü de çok şey olmadı mı olaydı, alabildiğimizi aldık mı?
Evet tabii toplayabildik mi? Fark etmez.
Küçüğünü de doğrayıp küçük oluyor, büyüğü de doğranıyor. Bütün olarak kullanmadığı için ele geldikten sonra biraz zor olur ama küçüğü de olur, büyüğü de. Zaten bunları ben pilavını yapacağım inşallah. Bir pilavlık topladık mı hemen hemen oldu zaten ama biraz daha olması lazım. Bunlar haşlandı mı az kalıyor. Yani pilavını haşlamadan da yaparız, haşlayıp da da yaparız ama pişti mi azalıyor.
Evet.
Şöyle uyana doğru da gidelim mi biraz?
Ha böyle biraz gidelim zaten.
Bahçenin, bahçeye çıktığımız yerlerde de olur az.
Evet, o dal odunu koymuştuk.
Ha, orada oralar.
Kışın orada karda bozulmamıştılar. Oraya bir bakıp gelelim istersen. O şey oldu.
Saklı o ezim şurada var bir tane yiyeceğiz. Buradan olursa biraz daha, biraz daha çamur Da Hüseyin abim oralara
Samsun için evle ezanı vakti arkadaşlar. on iki otuz dokuz.
Birkaç gün sonra.
Nereye?
Birkaç gün sonra şeyde Hüseyin abi
Hüseyin abiler rüzgar atıyor.
rüzgar götür Hüseyin abinin bahçesinden toplar. Oralarda illaki şimdi güzel vardır ama biraz daha şey olsun. Çamur olmaz. Şu an buralar çok çamur. Ama burada adam boyu olurdu çiçekleri şeyleri ama geçen sene, evet geçen sene kurak oldu, olmadı.
Kazaya.
Bu sene de o yüzden mi olmuyor artık bilmiyorum. Buradan hiç toplama
Daha da şey olmamıştı. Şu an hep var ya.
yok. Geçen sene kuraktan hiç büyümediler. Olmadı yani, tohum falan hiç vermediler. Yine var da çok olurdu yani burada.
Aziz Allah Celle Celaluhu. Ha böyle bu taraflı habraları da baktık mı biraz?
Buralarda olması lazım. Bak buralarda var. Şunlar böyle güzel görünüyor yakında.
Bunlar küçük de ha buradakini al bak ha orada.
Bence ha bu güzel, ha bunu alayım da onu da alayım. Ha bu güzel görünüyor.
İşte topladık mı tamamdır herhalde değil mi?
Yani hemen hemen oldu sayılır. Birkaç çok daha bulduk mu? Ki vardır buralarda yani.
Lazım oldukça alırız. Artık bundan sonra bayağı bir zaman kazayağı olur. Bunlar da doruk ataya.
Otlar o hemen sıcak oldu mu hemen bir haftada büyüyüp doruk atabiliyorlar.
Ama bunları da misineye vurduk mu geliyor değil mi tazesi?
Ya gelir ama kurak oldu mu gelmiyor. Kurakladı mı otlar olmayınca.
Nisan ayından sonra biraz zor. Hani Mayıs ayında da olabilir de.
Ama böyle buralarda olması lazım. Sağlam.
Ama buralarda.
Bak mesela o ne güzel. Yeter mi? Şuralarda da var.
Herhalde. Bırakacağız dedik mi? Daha çok çıkıyor ortaya.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Çek yakında. Ha buralarda güzel var. Biraz daha böyle tam yaklaştır.
Evet.
Ha bunu önce alalım. Biraz önce çek öyle. Biraz konuşarak sonra keseyim, sonra oraları çek.
Oo, he mübarek. Ne güzel. Tam güzel olmuş bunlar ha.
Evet, oraları güzel çek yakından böyle arkadaşlar.
Evet.
Yakın göstermeni istiyorlar.
Toplarken de yakın çekiyor zaten.
Sana böyle çek yerinde bir de topladık mı çekerek.
Onları da aldık mı zaten tamam dört beş.
Biraz da ta burada güzel zaten var. Büyük bunları da aldık mı tamamdır. Evet şöyle.
Parçaladım onu tam. Güzel kestim. Köklerinden ayırayım derken parçalandı. Evet şöyle. Sonunda bayağı da bir çıktı.
Evet, çok var ya.
Baksana buraya.
Oh, tamamdır. Ha bunu da şey yap.
Şu bir tane ha, onu da aldım mı tamamdır. Ben böyle bunlar fazla karışık toplamak istemiyorum. Eskilerini katmak istemiyorum tabii ki onları güzel seçip temizleyeceğim yaparken ama şu anda da çok karışık olmasın. Temiz olması güzel.
Onu da aldım mı tamamdır.
Belki de bir tane daha alırım. <laughs>
Niye var mı? Gördün mü bir?
Sanki gördüm gibi bunu keseyim de. Şuradan da görünüyor ama.
Onu da al da tamam.
Aldım, aldım, tamam. Şaka maka derken bir kova ot topladık.
Evet.
Aha şurada yeni bak.
Nedir o?
Ya biz ona
Şey da labada.
labada otunun bir değişiği diyoruz da.
Labadanın dar yaprağı.
Da, bu daha farklı, o uzun büyük olan değil, bu küçük.
Öyle mi?
Bu aynı kuzu kulağına benziyor ama bilmiyorum kuzu kulağını. Hani böylelere kuzu kulağı da diyen arkadaşlar var da.
Şöyle tamamdır. Var ama almayacağım, büyüsünler daha sonra alırım. Şunlardan birkaç tane alsam. Bunlar da güzel oluyor. Aşağıda eskiden toplarken şey yapmıştım. Göstermiştik arkadaşlara. Onlar da yeni demişti. Hatta ben zaten bunları görüyorum.
Ne diydiler bunu?
Vallahi şu an ismini unuttum. Ama şey yani. Güzel yani. Ben bunların yapraklarını toplayıp yerim böyle gördüğüm için. Hiç yemeğini yapmadım. İlk kez böyle şey yapacağım. Bunu böyle salataya katacağım. Bu böyle de yeni yani. Çok güzel. Şöyle yaprağı falan hiç acı falan değil. Bir tane yiyeyim.
Evet arkadaşlar, bugün de geldik bahçemizde. Doğadan doğal yenilebilir kazayağı otu topladık. Bundan sonra bahar geliyor inşallah. Herhalde daha geçen geldi dedik ama üzerine kuvvetli kar yağdı, buz yaptı. İnşallah hayırlısı, her şey iyi olur. Daha güzel olur. Bundan sonra iyi olur inşallah. Yaz artık yavaş yavaş yaklaşıyor.
Allah'ın dediği olur.
Evet. Sizlere de hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.